Merhaba arkadaşlar.
Bugün hoş geldiniz. Bugün abimle
Restorant 3 oynuyoruz.
evet.
Hemen başlayalım.
Kapıyı istersen dur biraz sesini az ya.
Tamam.
Böyle ses gelsin.
Kapatalım şunları da. Aha, kapıyı çaldı. Gelin. Kapatalım geri kapıyı.
Geri kapatamıyorsun.
Oo, pizza. Ha, makarna, makarna.
Pizza değil aman kana.
Tamam, maymuna bir makarna yapalım.
Tamam, bir de yaprak da var. Yaprak yapabiliyorsun. Bu oyuna yeni şeyler geldi.
Tamam.
Bak gördün mü yaprak? Yandaki yaprak da.
Tamam. Dökeriz şimdi, bir dakika. Tamam, makarna bitti.
Kaptım.
Hop.
Bu görüyor.
Pişsin şimdi, piş piş.
Bak.
En büyüğünü yapmayalım ya, çok fazla.
Bak biraz öyle kapanıyor bak ben.
Ah evet, yukarı çıktı.
Değil mi? Böyle yapacaklar.
Tamam, artık yanacak. Çok sıcak oldu. Çünkü makarna yukarı çıktı. Karpuz, domates doğrarız içine. Başka da koyacak bir şey yok makarnanın içine. Heh, şuradan keselim be.
Evet. Koy. Kes. Kes kes kes.
Tamam.
Tamam.
Tavada şu domateslerimizi pişirelim hemen. Hop, bu iki domates.
O tava değişti mi?
Evet, tamam. Domatesler kızarsın bir. Oh, siyahla olsun, biraz ısınsın. Tamam. Şimdilik yeter. Evet, şimdi çok güzel makarnamızın içine koyalım.
Bak yaptım. Yapacak.
Ha, sos, ketçap.
Yapacak uyandım.
Sos dökelim biraz. Dökemiyorum.
Biraz da yapacak.
Yağ bu galiba. Yağ döktük biraz daha. Tamam. Azıcık karabiber. Biraz tuz.
Yok abi.
Acı döktük biraz.
Hep bir şey de.
Yanına da turşu koyalım.
O turşu değil.
Tamam.
O adı biber.
Tamam. Aa, çok sevdi.
Böyle kafasında gelir. Böyle kafasında gelir.
Evet, çok güzel yedi. Ah, şimdi inek ne istiyor? İneğe ne yapalım?
İnek sunu istiyormuş ya.
Bunu mu?
Yok o değil, son yandaki.
Ama kilitli pizza. Bir gene makarna yapalım o zaman.
Evet.
Tamam, makarnamızı seçtik. Aa, seviyormuş makarnayı. Şöyle makarna.
Yaprak.
Tamam, yağda dökeceğiz. Yapraktan da dökeceğiz.
O ya değil.
Tamam, döktük.
Ne çıkmadım bak.
Ya birazdan dökeceğiz. Şu sunmadan önce bir tane daha. Hah, tamam oldu. Yukarı çıktı. Boşaltalım süzgeci.
Yok mu? Havuç mu? Turşu mu?
Turşu sevmiyor. Domatesi az seviyor.
Bu yakayı çok seviyormuş. Bu yakayı çok seviyormuş.
Dur. Havuç ve domates koyalım.
Ama bu yakayı yine çok seviyormuş.
Ama makarnanın yanına sana da brokoli verelim o zaman. Bence kötü olur. Hop, parçalandı, tamam. Şu sapı keselim. Tamam. Oldu. Şimdi ikisini de kızartalım. Isıtalım. Yağımız biraz ısınsın.
Uzağa koysana bak nasıl yapıyorsun. Hop çok attın.
Evet. Tamam, kızardı hepsi. Hop.
Yumurta. Şu yandaki tuşlar engelliyor. Ha. Tamam, karıştır biraz. Tamam. Bak yaprak.
Yaprak.
Hop. Yağ döktük. Sos dökelim biraz. Oh, çok güzel oldu. Biraz tuz.
Sundan. Sudakinden.
Karabiber.
Şimdi sun.
Onu sevmiyor bak. Turp suyu, ay, üzüm suyu, sirke o galiba. Hop. Bir de acı biber koyduk. Yanacak mı acaba ağzı? Evet. Sevdi mi acaba? Ha, sevmiş. Tamam. Hop, ikisi de para koydu. Alalım paralarımızı.
Topla. Topla. Sirkeye.
Hop, süngerle silelim buraları. Tamam, tertemiz oldu.
Ne?
Şimdi bir tane daha gelsin müşteri. Ha, fil bekliyor kapıda. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ha, tavuk bize bakıyor, horoz bize bakıyor camdan.
Çok komik o ya.
Evet. Bu sefer de farklı bir şey yapalım mı? Bunu yapalım.
Oğlum.
Bu ne acaba? Seviyormuş fil.
O şey. Şey mantı.
Mantı. Çok severiz biz mantıyı.
Su kırmızı. Kırmızı.
Bu ne? Kırmızı olan.
Bilmiyorum. Hadi onu. Acı sos. Acı sos var.
Sos mu var? Ay. Ay, acı sosla dur. Ha.
Acı sos artık var.
Omlet mi yapıyoruz acaba?
Acı sos da var içinde. Tamam tamam artık yeter. Artık yeter. Acı dudak.
Ya son menemen mi yapıyoruz?
Acı sos da döktük.
Bayılıyormuş domatesi. Patlıcandan nefret ediyor. Brokoli biraz seviyor. Havucu çok seviyor. Sosu biraz. Tofu da biraz. Bir de sos alalım hadi. Neyse artık anlamadım ben ne olduğunu bunun yemeğin. Anlayanlar yoruma yazabilir. Ay. Önce bir keselim bunu. Hop. Sapını alalım.
Tamam. Şimdi ısıtalım. Domatesler bu sefer kalsın, domatesler ısınmasın. Isınsın mı yoksa?
Isınsın.
Tamam. Hiç düşebiliyor mu acaba? Yok, oyun düşürmüyor.
Yanıyor.
Evet, yanacak artık.
Su kırmızı oradan.
Tamam. Bence öbür pilav daha güzel ama. Pilav sanki. Peynir inşallah. Evet.
Sirkeden.
Aa.
Ama neden?
Tamam.
Ben de sirke.
Nar ekşisi gibi aslında. Bir tane de sarımsak koyalım.
Ben de o sirkede de ben de.
Neyse. Limon sıkalım.
Sirke suyu.
Tamam.
Sirke
Ha, aslında çorbanın yanında pilav da olabilir.
havuç suyu. Sirke havuç suyu. Ben de o.
Tamam. Bakalım sevecek mi? Bence sevmez bunu. Aa, çok sevdi.
Dedim ki.
Oh. Bırak paranı da. Hop.
Kanser verdi.
Bilmiyorum ama çok verdi bence. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.